Yiğit Teknik Servis olarak elektrik, elektronik, mekanik, zayıf akım alanlarında hizmet vermekteyim. Bölgesel olarak da Ankara'nın tamamında, Ankara'nın dışına da çıkabiliyorum. Yani sadece Ankara olarak planlamadık biz kendimizi. Firmamız kurulduğunda firmamız aslında 3 yıllık bir tecrübeye sahip. Daha önceki geçmiş dönemlerimizde farklı sahalarda çalışmıştım. Firmamız 2019'da kurduk. 2019 yılından beri çalışmaktayım. Elektrik pano bakım ve kontrolleri var. UPS'lerin bakım ve kontrolleri var. Altyapıdaki çalışmalarda mesela zayıf akımlarda rack kabinler var. Rack kabinlerin içinde patch paneller var. Jack'a kadar kontrollerini yapabiliyoruz bunları. Buradaki bölge yöneticim olsun, İstanbul'daki arkadaşlar olsun, Ankara mobil ekip arkadaşlar olsun, farklı şehirdeki mobil arkadaşlar olsun, WhatsApp üzerinden, telefon üzerinden, Ankara mobil ekiple zaten birebir de görüşebiliyoruz bu durumlarda. Çalışma alanımız biraz geniş. Hani her daim olarak farklı bölgelerde de çalıştığımız için mobil ekiple karşılaşabiliyoruz. Çözüm ortaklarıyla bazen telefonda birbirimizle irtibat halinde olabiliyoruz. Birbirimize veri, bilgi alışverişi yapabiliyoruz. Benim bilmediğimi farklı bir çözüm ortağı ya da farklı bir mobil ekipteki arkadaş bilebiliyor. Onlar bazen bizimle iletişime geçiyorlar. Bu şekilde devam edip gidiyoruz ProAssist tarafıyla. ProAssist'in uygulamış olduğu güzel bir program aslında. Yani diğer firmalar tarafından bugüne kadar ben bir program görmedim. Ama ProAssist kanadına geçtiğimiz zaman ben ilk çalıştığım günden beri PSS'in ne olduğunu, PSS'in nasıl kurulduğunu, PSS'in neler yapacağını, PSS'te neler yapabileceğimizi anlattılar. Gerek arıza olsun, gerek donanım olsun yeterli geldiğine inanıyorum ben. Şimdi bugüne kadar ben herhangi bir sıkıntı yaşamadım. Tarafıma da herhangi bir sıkıntı bildirilmedi. Ha, bu bildirilmeyecek anlamında değil tabii ki. Elbette insanoğluyuz, hata yaparız ama bir şekilde absorbe edildiğini de biliyorum. Olası durumlarda mesela diyelim ki arızaya gittik, biz arızayı hallettik ama arkamızı döndük. Çünkü parçayı biz üretmiyoruz sonuçta. Parçayı biz üretmediğimiz için patlayabiliyor, bozulabiliyor. Müşteri hemen biz çıktıktan bir saat sonra mailde personel geldi, malzemeyi değiştirdi, işte yine çalışmıyor, yine aynı düzen, yine eski düzen, yine böyle oldu, yine şöyle oldu gibi bir tür sıkıntılarla karşı karşıya kalabiliyoruz tabii ki. Ha, bu ProAssist'in kötü tarafı mı? Değil. Personelin kötü tarafı mı? Bu da değil tabii ki. Şimdi insanoğluna biraz lafı anlatmak çok güçtür. Zordur yani insanoğluyla uğraşmak da zor bir zanaattır. Biz hem kendi mesleğimizi icra ediyoruz hem insanlara kendimizi anlatıyoruz. Gerek ProAssist tarafından olsun, gerek bizim kendi tarafımızdan, şahsi olarak münasebetimizden olsun. Sahada bizi ProAssist her daim gözleyemiyor.
Biz belki müşteriyle kavga ediyoruzdur o anda ama bunu ProAsist bilmez. Ha, bilmemesi mi gerekli? Bazı konularda duymuyordur bile belki de. Haberi bile olmuyordur. Ha, bugüne kadar deseniz ki hiç tartıştınız mı? Ben kesinlikle tartışmam. Bölge yöneticimi ararım. Derim durum bu Gökhan Bey. Bu şekilde ithamda bulunuyorlar bana karşı. Gökhan Bey de abi sen telefonu kapat, ben bir şekilde hallediyorum diyor. Gerek yazışmalarıyla olsun, gerek konuşmalarıyla olsun, gerek birebir mağaza müdürleri ya da ne bileyim işte şube müdürleri olsun birebir görüşmeler yaptığını biliyorum ben. Hani o konuda benim bir sıkıntım, bir tereddütüm yok. Bölge müdürümden gayet memnunum. O da inşallah <laughs> benden memnundur. Hani gittiğim her işte sıkıntı çıkartmadan, geri dönmeden, hani gittiğim zaman bir daha bir daha uğraşılmadan, bir daha bir mobil olsun, başka bir ekip olsun yönlendirmelerini istemiyorum ben mesela. Kendi işim olduğu için kimden geleceği önemli değil. Kendi işimmiş gibi sahip çıkarak yaptığım için belki de seviliyorumdur. Herkes o durumdadır, herkes öyledir ama bazı insanlar canına tak dediği zaman sallayıp geçiverir. Mesela bugün yaşadım. Kepenk probleminden dolayı enerji hattını lamba hattından almış. Ben düzelttim ama acil durum zannediyordum ben oradaki linye hattını. Meğersem lamba linyesini kullanmış. Tavan arasına bir daha çıktık mecburen. Kabloyu aradık. Şöyle oldu, böyle oldu derken 15-20 dakikalık işlem çıkıyor 1,5 saate, 1 saate. Yani benim suçum olmadığı halde ya da başkasının suçu olmadığı halde bazı olaylara müdavim olabiliyoruz. Nedir? Kepenkçi yanlış bir işlem yapıyor, ana şalter atıyor, bir daha da düzen tutmuyor ya da benim yüzümden oluyor. Biz bazen attırabiliyoruz. Elektrik panolarında biliyorsunuz ki bu gibi şeyler artık normal yani. Çünkü tesisatı biz kurmamışız, biz bilmiyoruz, biz bilmediğimiz bir altyapı üstüne gidiyoruz. Bir sigortayı ararken farklı bir yerden başka bir arıza çıkıyor karşımıza. Süreç bu şekilde devam edip gidiyor.